İlk görüntülerimizde yaptığı spektaküler kurtarışlarla adından en çok söz ettiren kalecilerden bir tanesi olan David De Gea yer alıyor. Ekrana gelen bu pozisyonda topu çizgiden çıkarmayı başaran kaleci bir kez daha ne kadar yetenekli olduğunu gösteriyor. Almanya ile Cezayir arasında oynanan bu karşılaşmada ise Almanya'nın vazgeçilmez kalecisi Manuel Neuer tıpkı bir defans oyuncusu gibi kademeye gelerek topu rakibinden çalmayı başarıyor. Bu görüntülerde ise son yılların en enteresan ve sıra dışı kurtarışlarından bir tanesini göreceksiniz. Son dakikalarda gol aramak için ileri çıkan kaleci orta sahadan depar atarak topu çizgiden çıkarmayı başarıyor. Geçtiğimiz yılların en imkansız kurtarışlarından bir tanesini görmeye hazır mısınız? Yurt dışında oynanan bir karşılaşmadan ekrana gelen görüntülerde kalesinde büyük bir azim gösteren kaleci 4 kişiye rağmen epik bir kurtarış yapıyor. En zor toplarda bile harika bir iş çıkaran Manuel Neuer ekrana gelen bu görüntülerde bir kez daha çıkması imkansız denen bir topu çıkarmayı başarıyor. Güzel bir kafa vuruşu sonrası tam 90'a yönelen topu akıl almaz bir şekilde çıkarmayı başaran bu kaleci epik bir kurtarışın altına imzasını atıyor. İspanyol kaleci David De Gea, Manchester derbisinde yaptığı bu kurtarışla derbi tarihinin en güzel kurtarışlarından bir tanesine imza atıyor. Tecrübeli Çek file bekçi Petr Cech ilerleyen yaşına karşın yaptığı bu kurtarışla kalesinde devleşiyor. Bu görüntülerde ise Rivaldo karşısında devleşen kaleciyi göreceksiniz. Çok zor bir topu büyük çabayla kurtaran bu kaleci daha sonra Rivaldo'nun çok yakından yaptığı kafa vuruşunu da çıkarmayı başarıyor. Geçtiğimiz senelerde İtalya Ligi'nde oynanan bir karşılaşmadan ekrana yansıyan bu görüntülerde ise kalecinin kendini feda ederek çıkardığı topu görebilirsiniz. Penaltı kurtarmak kaleciler için çok zordur. Fakat görüntülerini gördüğümüz bu kaleci ters tarafa atlasa da ayağıyla son dakikada topu çelmeyi başarıyor. Peki daha önce röveşatayla kurtarış yapan bir kaleci görmüş müydünüz? Yaptığı kurtarıştan sonra milli kahraman ilan edilen kaleci akrobatik hareketiyle adını futbol tarihine yazdırıyor.
Liverpool ve Manchester United arasında oynanan Premier Lig karşılaşmasında Manchester United'ın kalecisi David De Gea sezonun en güzel kurtarışlarından bir tanesine imza atıyor. Bu görüntülerimizde takımını kurtaran kaleciyi göreceksiniz. Çok zor bir durumda üst üste kurtarışlar yapan kaleci taraftarlar arasında kahraman haline gelmiş. Futbol tarihinin en iyi kalecilerinden bir tanesi olan Manuel Neuer uçarak yaptığı bu kurtarışa diğer kalecilere göre bir seviye üstü olduğunu gösteriyor. Bu görüntülerde ise bir kalecinin takımı için neler yapabileceğini göreceksiniz. Ekrana gelen bu karşılaşmada bu kaleci sakatlanma pahasına topu çıkarmayı biliyor. Hem Fransa milli takımının hem de Tottenham'ın vazgeçilmez Fransız file bekçisi Hugo Lloris, Bayer Leverkusen karşısında son yılların en spektaküler kurtarışlarından bir tanesini gerçekleştiriyor. Arjantinli kaleci Sebastian Torrico'nun yer aldığı bu görüntülerde ise futbol tarihinin en unutulmaz kurtarışlarından bir tanesini izleyebilirsiniz. En sert toplar karşısında bile sağlam kalabilen ve asla yıkılmayan kaleci Manuel Neuer bu pozisyonda çok az kalecinin başaracağı bir harekete imza atıyor. İtalyan futbolunun görmüş olduğu en başarılı kaleci olan Gianluigi Buffon, Lyonlu futbolcu Nebil Fekir karşısında tarihin en güzel kurtarışlarından bir tanesini gerçekleştiriyor. Leicester City'yi şampiyon yapan kadronun en önemli isimlerinden bir tanesi olan Kasper Schmeichel bu pozisyonda ters ayakla yakalanmasına karşın topu çizgiden çıkarmayı başarıyor. Real Madrid'in efsane kalecisi Iker Casillas'ın futbol kariyerindeki en güzel kurtarışlarından bir tanesi sizlerle. Casillas bu pozisyonda yine inanılmaz uçuşlarından bir tanesini yapıyor.
Hadi yine sor beni sor, unutulmaz.
Fenerbahçe'de forma giyen Carlos Kameni bu pozisyonda Neymar'ın kafa vuruşunu çıkarmayı başarıyor. Arjantinli kaleci Alvarez ise uçarak yaptığı bu kurtarışla kalesini tıpkı bir duvar gibi rakiplerine kapatıyor. Futbol karşılaşmaları sırasında yapılmış en kritik kurtarışlarından bir tanesine tanık olabileceğiniz bu görüntülerde Manchester United kalecisi David De Gea'nın akıl almaz kurtarışını görebilirsiniz.
Sıradaki görüntülerimizde yer alan Brezilyalı kaleci Rafael topu 90'dan çıkarmakta kalmayıp daha sonra imkansız bir kurtarışın altına imza atıyor. İngiltere Ligi'nde oynanan bir karşılaşmada yaşanmış olan bu pozisyonda bir kez daha en iyi kurtarışlardan bir tanesine şahit olacaksınız. Sıradaki görüntülerimizde ise Manchester City kalecisi Dimitri Payet'in kullandığı frikiyi tam 90'dan çıkarmayı başarıyor. Sırada ise uzun yıllar unutulmayacak kaleci performansı var. Ekrana gelen görüntülerde kaleci iki pozisyon üst üste mükemmel bir performans sergiliyor. 2010 Dünya Kupası'nda jeneriklere geçecek, yıllarca hafızalardan silinmeyecek bir gol engellenmiş. Olayın kahramanı ise Iker Casillas. Robin'in %100'lük şutunu başarıyla çıkaran Casillas bir kez daha ne kadar iyi bir kaleci olduğunu kanıtlamış. Inter ve Brezilya milli takımının efsane kalecisi Julio Cesar, o dönemlerde yeni yeni adından söz ettirmeye başlayan Lionel Messi'nin klasik şutlarından bir tanesini kurtarmayı başarıyor. Barcelona'nın başarılı Alman kalecisi Ter Stegen, Valencia karşısında uçarak akıl almaz bir kurtarışa imza atıyor. Portekiz ve Fransa arasında oynanan Avrupa Şampiyonası finalinde ceza sahası içinden güzel bir kafa vuruşu yapan Griezmann'ın bu vuruşunu Portekizli file bekçi yaptığı bu müdahaleyle çıkarmayı başarıyor. Sıradaki kaleci arka arkaya imkansız kurtarışlar yapmış. Önce uzaktan atılan şutu engelleyen kaleci daha sonra yakın mesafeden atılan topların ağlarla buluşmasını engellemiş. Sırada başarılı İtalyan kaleci Buffon'un efsane kurtarışı var. Güçlü refleksleri ve tecrübesi sayesinde Buffon ceza sahası içinden atılan sert şutun ağlarla buluşmasını engellemiş. Bir dönem İngiliz ekibi Chelsea'de forma giyen İspanyol orta saha oyuncusu Juan Mata kullandığı frikikte topu neredeyse çıkarmanın imkansız olduğu noktaya gönderiyor. Fakat İspanyol kaleci David De Gea yaptığı bu kurtarışla imkansız olan topu 90'dan çıkarmayı biliyor. Arjantin'le Şili'yi karşı karşıya getiren bu mücadelede ise Şili'nin başarılı kalecisi Sergio Agüero'nun yaptığı kafa vuruşunu akıl almaz bir refleksle kurtarmayı başarıyor. Sıradaki imkansız kurtarışı yapan Tim Howard. Amerika milli takımının yanı sıra Everton'ın da vazgeçilmez file bekçisi olan Howard'ın en akılda kalan kurtarışlarından bir tanesini şimdi izleyeceksiniz. Hala hafızalarda olan bu kurtarışta Tim Howard gerçekten imkansızı başarmış. Bayern Münih kalecisi Manuel Neuer ekrana gelen bu karşılaşmada Arsenal forvetlerinin önüne duvar örüyor.
Premier Lig tarihinin en güzel kurtarışlarından bir tanesini görmeye hazır mısınız? İlk önce penaltıda başarılı olan bu kaleci bununla da kalmayıp daha zor olan pozisyonu da çıkarmayı biliyor. Barcelona ile Gremio arasında oynanan bu karşılaşmada ise Gremio kalecisi sakatlanma pahasına olsa da imkansız olan topu çıkarmayı başarıyor. Saint-Étienne ve Olympique Lyon'u karşı karşıya getiren mücadelede Yeşillerin efsane kalecisi Stefan Ruffier, futbol tarihinin en estetik kurtarışlarından bir tanesinin altına imzasını atıyor. Kaleciler için en zor pozisyonlardan bir tanesiyle karşı karşıya olan bu kaleci kontrpiyede kalmasına karşın mükemmel bir kurtarışın altına adını yazdırıyor. Fransa'nın en büyük derbisi olan Saint-Étienne-Lyon maçında bu sefer efsane bir kurtarışa imza atan kişi Lyon kalecisi oluyor. Son görüntülerimizde ise maçın son dakikalarında geçen bu pozisyon videomuzun en başarılı kurtarışı olabilir. Gol atmak için rakip ceza sahasına giden kaleci topun rakip takıma geçmesiyle geriye koşmaya başlıyor. Neyse ki profesyonelliği ve soğukkanlılığı elden bırakmayan kaleci bu muhteşem kurtarışı yaparak tarihe geçmeyi başarıyor.